Merhaba güzel insanlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sizlerle başlıktan da anlayacağınız üzere bebeğimizin cinsiyetini paylaşıyor olacağım. Ve e, bu süreci nasıl yaşadık, aslında bu süreç nasıl bu şekilde gelişti, biraz da ondan bahsediyor olacağım. E, öncelikle hikayesini, ardından da cinsiyetini açıklamayı düşünüyorum. Birazcık sürpriz olsun. E, zaten yani hani beni tanımayan kişiler için cinsiyetinin ne kadar bir önemi var bilmiyorum. Önemli olan sizler için hikaye süreci olabilir diye düşünüyorum. Bugün tekrardan bu arada bu, bu arka planla karşınızdayım. E, havalar güneşlenene kadar da bu şekilde devam edecek. Umarım ışık e, güzeldir, sizi rahatsız etmiyordur. Diğer tarafta yüzümün bir tarafı karanlık, bir tarafı aydınlık gibi çıkıyordu. O yüzden şimdilik buraya geçtik. Bakalım. Ee, evet, şimdi öncelikle hikayesini anlatayım. Yani bu sürecin işte nasıl böyle başladığını. Biz biliyorsunuz, yani bilenleriniz, bir önceki videoyu izleyenler, fetal D N A yaptırmaya karar vermiştik. E, ikili test, dörtlü test ve fetal D N A seçenekleri sunuyor sizler, e, doktor tarafından sizlere on ikinci haftaya geldiğinizde. Ben daha on ikinci haftaya gelmeden bu seçenekleri doktorla konuştuğumda zaten fetal D N A yaptırmak da biraz aklımızda olduğu için E, doktor da fetal D N A'yı dokuzuncu haftadan itibaren yapabileceğimizi söyleyince ben de hemen dokuzuncu haftamda e, dokuz artı küsürde, o yüzden onuncu hafta diyebiliriz. E, şeyimi verdim, kan, kanımı verdim. E, kan verdikten sonra iki hafta içerisinde gibi bir sonuç size ulaşmış oluyor. Öncelikle doktorunuza ulaşıyor, doktor size ulaşıyor, işte sonucu söylüyor falan. Ee, evet, buraya kadar bu şekilde. Bu cinsiyet öğrenme mevzusuna gelince e, tabii ki artık gelenekselleşmişin dışında bir e, cinsiyet öğrenme şekli olmuş oldu bu fetal D N A'larla beraber biraz. Yani ne bileyim, işte eşiniz yanınızda, belki aileden birkaç birisi, işte doktor yüzde altmış erkek görüyorum ama işte yüzde kırklık ihtimali bir dahaki geldiğinizde işte netleştirmiş olalım gibi bu şekilde heyecan yaratıyordu. Tabii ki fetal D N A'da böyle şeyler kalmadı. yüzde yüz sonuç almış oluyorsunuz. D N A'sına bakıldığı için X Y mi X X mi kromozomu bu aslında belirlenmiş oluyor. Dolayısıyla e, ultrason heyecanı falan yok. Bunda da telefon <laughs> heyecanı var. Yani telefon bekliyorsunuz heyecanla. Tabii ki e, bu süreci farklı şekilde yöneten insanlar da var. Yani şöyle, işte ne bileyim, balon patlatanlar var. İşte aileden birisine e, bunu arattır, yani doktor aileden birisini arıyor, işte söylüyor. İşte anne baba bekliyor, balon balon falan. Yani ben zaten daha önce de söylemiştim balon kısmına çok sıcak bakmadığımı. Yani çünkü e, eşim zaten o tarz sürprizlerden <laughs> çok hoşlanan bir insan değil. E, ben de Dayanamam yani, hani dayanamayacağım yani o anın heyecanını, işte o günün organizasyonunu falan. Hani e, o beni strese sokacaktı yani, heyecandan ziyade bir strese sokacaktı. O yüzden öyle bir şey yapmak istemedim, kendim öğrenmek istedim. E, tabii ki dediğim gibi bunlar birer seçenek. Mesela bizim ailede de şöyle bir e, ikileme düşülmüş oldu. İşte annem dedi ki ay ne olacak öyle, hani doktorum mu arayacak şimdi, doktor mu söyleyecek yani sana? E telefonda mı öğreneceksin? İşte ya eşin yanında olmazsa falan. Yani dedim olabilir, benim için bunların hiçbirisi sıkıntı değil ama işte herkesin beklentisi vesaire farklı. E, annem diyor ki işte doktora gitseniz, işte ultrasona girsen hani orada aslında doktor mu söylese? Yani zaten bildiğim bir sonucu neden <laughs> doktora gideyim, doktor tekrar bana söylesin. E, böyle e, bu, bu tarz fikir ayrılıkları oluyor. E, hepsini gülüp geçip kendi istediğim neyse o şekilde devam ettim. Aslında birkaç gündür size bu videoyu çekmek için e, sabırsızlanıyorum. Biraz da böyle içimde patladı gibi oldu. İşte araya hafta sonu girdi, işte e, hafta başlangıcı falan filan, böyle bir işler güçler. O yüzden çok şey yapamadım, sizlerle paylaşamadım hemen. E, normal şartlarda biz e, on Mart'ta cinsiyetini öğrendik. Geçtiğimiz hafta içi olmuş oluyor galiba. Evet, geçtiğimiz hafta içi e, öğrendik. E, o gün işte çok karlı bir gün yine. E, ben bu arada hamile olduğumu da yine karlı bir günde öğrenmiştim. E, araya kar girdiği için de aileme bir hafta boyunca e, telefonda söylememek için söyleyememiştim. Bunda da şöyle oldu. Şimdi kar var. E, ulaşım sağlayamıyorum. Araçla çıkamıyorum, gidemiyorum. Ya normalde benim planım şöyleydi. Dedim ki tamam, ben kendime balon patlatmayacağım ama hani annemle ablam buna böyle çok özendiler de bir yandan, işte bir de sürpriz olsun falan. Tamam dedim, size patlatacağım yani balon. Size yapacağım ben balon. Ben dedim balonu hazırlayacağım. Getireceğim size, siz patlatın yani balonu, öyle öğrenin. Ee, yani kar vesilesiyle bu da olamadı. He, bekleyebilirdim ama yani dört günlük bir kar süreci vardı. Ee, e, o dört gün boyunca da içimde bunu tut, tutup da heyecanımın kaçmasını istemedim. Çünkü öyle bir an yaşadım ki yani bunu saklıyor olmak, bunu işte üç dört gün içinde tutuyor olmak bana doğru gelmedi. Paylaşmam gerekiyordu yani bence. O yüzden de e, telefonda paylaştım. Neyse, geliyorum artık. E, giriş yapıyorum nasıl olduğuna. Sabah kalktık, işte eşimle beraber kahvaltı yaptık. Kar olduğu için eş, işe geç gitti. Ama gitti. Yani o gün de ben uyandım, dedim ki yani bugün arayacaklar bence. Zaten o hafta içerisinde aranmamı, aranmayı bekliyordum. Perşembe günü arandım. Ee, hani bir günüm daha kaldı yani, cumartesiye kadar ar- aranacaksınız dediler. Ama hani bazen belli olmuyor, bir şey oluyor, aksilik oluyor falan filan. Ee, hani gecikebiliyor.
Ama çok şükür hani gecikmeden. Neyse, e, Perşembe sabah eşim e, gitti. Dedim ki ya bugün kesin aranacak. Hani keşke evde kalsam falan. Çıktı. Ay bir saat sonra telefon çaldı. Baktım arıyorlar. Ben de temizlik yapıyorum. Temizlik yaparken yani e, <laughs> şu durumdayım. E, kirpik liftingi yapıyordum evde. Evde kirpik lifting yaparken gözlerim e, biliyorsunuz yani o böyle kirpikleriniz yapışmış oluyor. İşte üstüne de streç koyuyor <laughs> koymuşum. <laughs> Ve telefonda böyle görünce yani doktorun aradığını tabii ki o an yani anında hemen açtım telefonu ama bir dakika dedim yani bir oturayım da. E, çünkü hani e, biliyorsunuz istediğimiz bir cinsiyet vardı. E, yani bir, bir içim, içimizden gönlümüzden geçen bir tercihimiz vardı. Hani tersi olursa eğer deyip kendime <laughs> hazırlamak için şu koltuğa oturdum. Neyse oturdum. E, açtım telefonu işte e, merhaba Berfu Hanım falan işte sonucunuz belli oldu. İşte çok sağlıklı bir bebeğiniz var. İşte hiçbir e, sağlık problemi yok falan. Hani şey gibiyim böyle, tamam evet bunları biliyorum. <laughs> Çünkü yani gerçekten hani çok dua etmiştim sağlığıyla alakalı hiçbir sorun olmamasına. Çok şükür hani böyle bir şey de zaten hiç e, ailemizde de yaşanmış bir şey değil. O yüzden emindim bu tarz bir şeyin yaşam, yaşanmayacağına emin gibiydim. Yani düşünmek istemiyordum daha doğrusu. Kötüsüne düşünmek istemiyordum hiç. Eşim biraz daha şeydi işte sağlıklı olsun yeter ki falan. Hani e, neyse sağlıklı olduğunu zaten öğrendim. Hani ha, evet falan diye ben böyle hani söylemiyorum tabii de bekliyorum yani heyecanla. Ay dedi e, cinsiyeti de belli oldu tabii. Öğrenmek ister misiniz? Evet öğrenmek istiyorum. E, kız annesi oluyorsunuz dedi. Ay ben yani o an, o andan sonrasını hatırlamıyorum. Gerçekten e, hatırlamıyorum. Evet bir kızımız oluyor. Bu arada şöyle bir parantez <laughs> açarak buradaki duygularımı dile getireyim. Bir kızımız oluyor. Ve e, zaten kız istiyorduk. E, bir önceki videolarda bir tulum göstermiştim size. E, bu tulumun hikayesi de bize kalsın demiştim. Şimdi videonun ilerleyen dakikalarında o hikayeyi e, böyle ufak değineceğim, konuyu çok bölmemek için şimdi. Yani ikimizin de gönlünden geçen kızdı. O yüzden kız kızı duyunca yani telefonun sonraki kısmını hatırlamıyorum. Ben ne dedim, ne yaptım? O kirpik liftingler, kirpiklerimde ben ağlamaya başladım. elli dakika, bir saate yakın ağla ağla ağla. Yani o kadar şey yapmışım ki, hmm, o kadar istemişim ve o isteğimi bastırmışım ki. Çünkü hani insan E, şey yapmak istemiyor yani, evlat ikisi de hani erkek olursa e, kısmında şey yap, yani vicdan yaptım yani. O yüzden de hani hem herkese karşı hem de kendime karşı o duyguyu bastırmaya çalışıyordum. Demek ki o kadar bastırmışım ki böyle bir anda işte o mutluluktan ağlama ağlama falan. Neyse zaten telefonu kapattık. Eşimi aradı. O yine e, hamilelik haberini <laughs> verdiğimdeki gibi inanamadı. Çünkü o e, kendisini e, hazırlamıştı yani erkek olacak hani. Ben erkek hissediyorum falan diyordu hani. E, aksi bir duruma hazırlıyor ki, e, isteğinin aksi bir durumuna hazırlıyor ki hani ona da ona karşı da hazırlıklı olabilsin falan diye kendi psikolojisine. O öyledir zaten genelde. E, o yüzden e, gerçekten mi gerçekten mi deyip inanamadım bir süre. Ee, ama gerçekten yani o gün bütün gün hala hala bile hatta yani bahsettiğimde ağzım kulaklarımda, onun da aynı şekilde. Yani çok büyük bir mutluluk. İnşallah herkesin gönlüne göre olur. Ee, yani çok değerli bir şey. Bir de şu anda hani böyle karnımda ve ben onun kız olduğunu bilerek konuşuyorum falan ya bu videoları. O yüzden bu çok garip bir şey. E, hatta geçtiğimiz haftalarda e, arkadaşımla konuşuyorduk. Dedim ki ya ben bu videoları çekiyorum ama eğer dedim oğlum olursa yani oturup da dedim böyle dakikalarca benim videolarımı mı izleyecek? Yani hani ben hatıra olsun diye çekiyorum ya göya dedim. Yani yüksek ihtimalle dedim e, izlemeyecek. <laughs> Hani anca dedim bir kız olursa oturup da izler yani annem ne çekmiş diye bütün videolarımı. Deyip orada böyle bir şey oldum ya hani erkek olursa neyse artık falan. Ee, neyse ki e, işte Allah gönlümüze göre verdi. E, haber, yani başkalarıyla nasıl paylaştım? Eşimle mecburen telefonda paylaşmak zorunda kaldım. Çünkü demişti ki bir ararlarsa mutlaka ara, haber ver. Hani bekletme e, benim. O yüzden onunla telefonda paylaştım. İşte e, kayınvalidemi aradım. Annemi, ablamı falan aradım. Dediğim gibi annemle ablama bir balon sürpriz yapacaktım. Kar yüzünden gidemeyeceğim için ve ne zaman gideceğim de belli olmadığı için onlardan da saklamak istemediğim için onlar da dört gözle bekliyorlar. O yüzden e, mecburen telefonda e, söylemek zorunda kaldım. E, görüntülü aradım. <laughs> Görüntülü aradım ama kirpiklerimde hala liftingler. Dedim e, bir dakika ben sizi birazdan arayayım, şunları bir çıkarayım. E, yani o kadar böyle heyecan içerisindeyim ki ne yaptığımı bilmiyorum yani. Garip bir andı. Yani fotoğrafımı çekeceğim hani anı olsun falan çekemiyorum. Kirpiklerim garip garip. Ee, böyle işte. Yani gerçekten çok şey ya. Ee, e, anlatılamaz bir duygu. Hayatımdaki en mutlu anım. Gerçekten en mutlu anım. Başka bir e, an yok buna eşdeğer olabilecek. Yani hani e, en mutlu ikinci anım ne bileyim düğün falan olabilir hani ama e, yok bu başka bir şey. Bu, bu, bu onu geçen bir şey hani. E, bambaşka bir duygu gerçekten. E, Allah herkese nasip etsin, isteyen herkese diyorum.
E, bu küçük hikayeye gelecek olursak da e, hemen onu da bir anlatmış olayım. O tulum mevzusu da şöyleydi. E, biz Urla'ya gittiğimizde işte bir bebek mağazasına girdik ve orada e, ürünler gördük. Almak istiyoruz hepsini ama cinsiyeti belli olmadığı için ne alacağımızı şaşırdık ve elimiz devamlı böyle kız ürünlerine gidiyor. Neyse eşim de oradan bir tane işte tulum seçti. Dedi ki yani bunu alalım ama kız tulumu. Dedim yani bunu alalım da e, ne yapacağız dedim yani erkek olursa ne olacak? Bir de böyle yazlık bir şey yani keten ve böyle ince kumaş. Hani altı dokuz aylık falan alacağız. Ee, yani dedim kız olursa ne yapacağız? Şey erkek olursa ne yapacağız falan. Yani dedi ne yapalım artık dedi, birisine hediye ederiz dedi yani. Ama dedi ben çok beğendim, alalım. Yani ilk böyle hani cinsiyet içerikli olan e, teyzesinin aldığı haricinde cinsiyet içerikli bizim isteye bile aldığımız e, eşyası o tulumu olmuş oldu. Ne bileyim böyle hem Urla olması hem işte çok güzel bir hava vardı. İşte çok, çok güzel bir mağazaydı. O an böyle hani onun heyecanı falan böyle çok anlamlı oldu yani benim için. Hani orada o ürünün alınıyor olması ve işte hani daha cinsiyetinin bilinmeden bizim hissiyat sen bunu yapıyor olmamız falan. Ee, çok özeldi bence. Ee, böyle bu da burada böyle bir anı olsun işte, kalsın, belki izler ileride kızım. Bu arada e, ismi de belli ama e, isim konusunu e, galiba paylaşmayacağım. <laughs> Yani videonun başında düşünüyordum paylaşsam mı paylaşmasam mı, paylaşmamaya karar verdim ama e, ismi de şöyle yani belli ama hani bu bizim önceden karar verdiğimiz işte böyle ne, bir uzun yıllardır beraberiz eşimle. Ee, hani ne bileyim bu kadar uzun yıldır beraber olan çiftler genelde işte çocuğumuz olursa böyle koyarız adını falan deyip bir belirgin belirlemiş oldukları isim olur ya, bizim öyle bir şey yoktu yani. Ee, vardı da yoktu yani, olan isimler bir şekilde etrafımızda kullanılmaya başladı o kadar <laughs> yıl beraber olunca. Ee, ve biz de şey yani isim tüketmiş olduk yani isimleri <laughs> tüketmiş olduk aklımızdaki isimlere. Dolayısıyla e, eşimin hatta çok istediği bir isimdi Nil. E, Nil koymak istiyorduk esas ama e, Nil'i o zamanlar biz beraberken ablamın ilk kızı, e, yani ablam hamileyken ilk kızına işte isim arıyoruz falan. Ben böyle eşimle konuşurken yani dedim isim ne, ne olsun acaba, ne olsa isim falan. O da böyle Nil dedi. Hani direkt Nil dedi yani. Aklında hep Nil varmış onun. Ben de çok severim zaten.
E, ablama söyledim. Ablam da tam bir böyle Nil Karaibrahimgil e, şeyi delisi yani. Yani çok seviyor. O yüzden tabii ki direkt ablam tamam Nil falan dedi. Nil Nil oldu yani adı. E şimdi ablamın kızının adı Nil'ken biz Nil koyamayacağımıza göre, yani muhtemelen eşim o zamanlar evleneceğimizi tahmin etmediği için e, ismi <laughs> kolayca söyleyebilmiş, söylemiş herhalde yani. Ama e, şu anda e, birazcık hüzünlü. Neyse dedim, en azından ailemizde Nil var. O yüzden biz şu anda e, başka bir isime şey yaptık. Biraz ipucu vereyim. İçerisinde e, Nil harflerini barındıran bir isim. Böyle söyleyeyim o zaman. Nil'in harflerini barındıran bir isim. Ee, evet. İpucu olmuş olsun size. Ee, böyle yani aklıma gelen başka bir şey, başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Sanırım yok. Ee, bir sonraki videom yüksek ihtimalle on üçüncü hafta videosu oluyor olacak. O yüzden bir sonraki videomda görüşmek üzere. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.